Adamlar mesela çıkıyorlar, öyle bir anlatıyorlar ki mesela adam siyerde uzman, adam fıkıhta uzman, adam kendine göre işte kelam ilminde uzman. Bir anlatıyor, bir anlatıyor, sen dersin ki yaşıyor. Ama kime anlatıyor biliyor musunuz? Hani biraz önce dedim ya, adam karşındaki insanların hastalığını bilmiyor. Diyorsun ki demokrasi şirk mi? Diyor ki demokrasi şirk. Peki demokrasi şirk ise bu insanların demokrasiye verdiği destek ne diyeceksin buna? Anlatsana o zaman demokrasinin şirk olduğunu, demokrasinin uzak durulması gereken bir amel olduğunu, bir ideoloji olduğunu, bir din olduğunu anlatsana be kardeşim. Sen ne anlatıyorsun? Namaz kılın. Sahabe böyle namaz kılardı. Sahabe şöyle gece namazı kılardı. Sahabe böyle zikir yapardı. Sahabe böyle işte cihad ederdi. Kardeşim, bu insanlara yanlış tedavi yapıyorsun. Yanlış tedavi uyguluyorsun. Yanlış tedavi uyguladığın için bunlara hiçbir faydası olmaz. Sen olduğunu zannedersin, olmaz. Bu tür adamların sıkıntısı nedir? Bir, davet ettiği şeyi bilmiyor. İki, davet ettiği kişileri tanımıyor. Ne kadar alim olursa olsun. Hani biz bazen bahsediyoruz. Bazen belki insanlar der ki ya işte 3 kitap okumuşlar nelerden bahsediyor diyebilirler. Ama kardeşler bunu ben söylemiyorum. Bunu alimler söylüyor. Davet ettiğin kişileri bilmezsen sen iyi bir davetçi değilsin. Veya davet ettiğin şeyi, yani çağırdığın şeyi de bilmezsen sen yine iyi bir davetçi değilsin. Ha, güzel anlatabilirsin. Zaten üçüncü seçenek de bu. Üçüncü bab da bu. Güzel anlatmak, evet güzel anlatabilirsin. Güzel vaaz edebilirsin. Bunu yapabilirsin. Ama bu dediğim ilk iki tane şey yapmadığın takdirde insanlara hiçbir faydan olmaz. Namaz, namaz, namaz diye, zekat, zekat, zekat diye insanlara bunu ısrar etmen olmaz. Bu insanlara zulümdür. Bu insanları kanserli bir şekilde hayatına son vermektir. Yani cehenneme yollamaktır. Niye? Adam hastalığını bilmiyor. Sen de doktor olduğunu iddia ediyorsun. Davetçisin ya. Yanlış tedavi, yanlış tedavi, deneme yanılma, deneme yanılma derken bir bakmışsın adam ölmüş gitmiş. Geri dönüşü var mı? Yok. Hadi bir daha döndür. Yok. Kalp masajı yaparım döndürelim. Yok. Bitti artık. O adam bir daha geri gelmez. O adam hakkını kullandı. Sen ne yaptın? O adamı kendi elinle cehenneme yolladın. Sana da ateş var, ona da var. İkinize de ateş var yani. Ondan dolayı bu konuda da cehalet mazeret değildir. Alimler bizi kandırdı. İşte alimler böyle dedi. Biz şu anda neyin dersini yapıyoruz? Herkes bilecek, bildiği şeye çağıracak. Bunu bilmek zorundasın. Çünkü yaratılış gayemiz bu.
Yani Allah Azze ve Celle bizi bunun için yarattı işte, bunun için. Yani en kötü, en böyle saçma şeylerden bir tanesi nedir biliyor musunuz? Adam daha tevhidi bilmiyor. Adam Arapça öğrenmeye çalışıyor. Ya kardeşim hele ilk önce tevhidi öğren. Sen niye Arapça öğreneceksin? Ve adam usulü fıkıh öğreniyor. Ya kardeşim usulü fıkıh senin neyine? Sen müçtehit misin? Sen ne işine yarayacak şu anda? Sen daha itikadın yok. Bu şekilde ölürsen cehenneme gidersin. Adamın uğraştığı ilimler bu tür ilimler. Vallahi bu şeytanın aldatmasıdır. Her birimizin kendimizi bu konuda silkelememiz gereklidir diyebilirim. Sıralamayı bozarsak yanılırız ve kaybederiz. Üçüncüsü ise yine davet etme konusunda basiret sahibi olacaksın. Yani insanları hikmetli bir şekilde çağıracaksın. Güzel bir vaazla çağıracaksın ve bununla beraber ihlaslı olacaksın. İhlaslı. Yani evet, bazen bazı insanlarda güzel vaaz etme özellikleri, sıfatları vardır. Bazen insan hikmetli sözler söyleyebilir. Allah Azze ve Celle vergisidir. Bazılarında olur, bazılarında olmaz. Ancak bütün insanlarda olması gereken şey ihlastır. Sen ihlaslı ol, derdini anlatamadın, tamam, sıkıntı yok. Allah'ın vergisidir dersin. Veya mesela başkaları gibi hikmetli sözler söyleyemiyorsun. Başkaları gibi çok böyle kitapları karıştırıp insanları güzel noktalara çağıramıyorsun. Kardeşim sen ihlaslı bir şekilde tevhide davet et. Bu sana yeter yani. Bu sana yeter. Onun için bugün insanlar bir yerlere çıkmaya çalışıyorlar. Bir mücadele içindeler. Mücadele ettikleri şey ne? Maalesef ama maalesef insanların her birinin derdi farklı farklı olmuş. Yani biri ne yapıyor? Biri kendi hizbine çağırıyor. Bak, ihlastan uzak bir şey. Kendi grubuna, kendi partisine çağırıyor. Biri kendi cemaatine çağırıyor. Amacı ne? Cemaatin sayısını artırmak. Bu da ihlastan uzak bir şey kardeşler. Bununla beraber kendi görüşüne çağırıyor mesela. Adam şimdi ortaya bir görüş atmış. Örnek vereyim. Şu küfürdür demiş. Aman bu görüşüme gelsinler de hani insanlar desinler ki bak onun görüşünü destekleyen insanlar var. Bunlar ihlastan uzak şeyler. Veya adam var ki mesela insanlar bilsin diye. Veya şöhret olmak için adam anlatıyor. Bu anlattığımız şeyler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerde bildirdiği şeyler yani. Aleyhisselatü Vesselam diyor kim Allah'a giden yolda Allah'ın dinindeki bir ilmi dünyalık için öğrenirse o cennetin kokusunu alamaz diyor. Yani sen gittin bu bahsettiğim ilimleri dünyalık menfaatleri kazanmak için yaptın. Para kazanmak, şöhret kazanmak, insanlar desinler diye yapmak, sayı arttırmak ve benzeri şeylerle bunu yaptın ya. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki cennetin kokusunu alamaz diyor. Alamaz. Ki cennetin kokusu çok uzaklardan dahi alınır diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam.